Meme küçültme ameliyatını çoğunlukla genel anesteziyle yapıyoruz. Nadiren hastanın eğer muayene bulguları uygunsa, genel sağlık durumu uygunsa sadece sedasyonla genel anestezi uygulamadan da yapılabilir. Ortalama ameliyat süremiz 2-2,5 saattir. Ameliyattan sonra özellikle meme küçültme ameliyatlarında hastaların hemen hemen hiç ağrısı olmaz. Bu çok enteresan, çok değişik geliyor muayene esnasında anlattığımda hastalarıma. Ancak meme küçültme ameliyatları özellikle iyileşme açısından, ameliyat sonrasında hastaların sıkıntıları olup olmaması açısından çok rahat, çok güvenli ameliyatlardır. Hastanede aynı gün bile taburcu edebiliriz veya bir gün sonra taburcu edebiliriz. Çoğunlukla dren kullanmıyoruz. Ancak eğer dren kullanma durumumuz söz konusu olursa hastayı taburcu ederken drenlerini alarak taburcu ediyoruz. Ameliyattan sonra rutin olarak hastalarımızın antibiyotik ve ağrı kesici kullanmaları gerekiyor. Burada özellikle bu ilaçların iyileşmeyi hızlandırıcı etkileri olduğu için kullanmayı tercih ediyoruz. Ameliyattan sonra hastalarda özellikle ağrı sorunu olmadığını tekrar vurgulamak gerekir. Ve ağrı sorunu dışında ameliyat sonrasında hastalarımıza biz flaster bandaj yaptığımız için erken dönemde sporcu sütyeni, sporcu çamaşırı kullanmaları gerekmez. Yaklaşık olarak 4. ya da 5. günde yaptığımız kontrolde flaster bandajlarımızı alıp sporcu sütyenlerini o zaman kullanmaya başlıyoruz ve yaklaşık olarak bir ay boyunca sporcu sütyenlerini kullanmaya devam etmelerini istiyoruz hastalarımızın. Özet olarak söylemek gerekirse genel anestezi ile ortalama 2-2,5 saatlik bir ameliyat. Ameliyattan sonra %95 hiç ağrı olmayacak. Aynı gün veya bir gün sonra taburcu edeceğiz. Ve yaklaşık olarak hastalar için çok önemli bu işe başlama süreleri yaklaşık olarak maksimum 4-5 gündür. Çok rahat, çok kolay ve işsiz bir ameliyattır.